Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, HanKer Çiftinin Sen Çal Kapımı dizisinden gelen daha bir görüntüsünü sizler için paylaşıyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, HanKer Çifti muhteşem görüntülerle yine gözleri kamaştırıyor. Sen Çal Kapımı dizisinin kamera arkası bir görüntüsü gelmiş oldu. Hiç görmediğiniz bir kamera arkasını sizler için paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımızın devamı da gelecek arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. HanKer Çiftinden yine birbirinden güzel görüntüler gelecek. Sizler için severek paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı severek bekliyoruz.